Akdağmadeni, Sivas, Ankara Karayolu ve hızlı tren hattı üzerinde yer alan tabiat zenginlikleri, doğası, ormanı, huzurlu ve yaşanabilir ortamı, tarihi ve yaşanmışlıkları ile sadece Yozgat'ın değil, İç Anadolu bölgesinin de en güzide ilçelerinden biridir. Yozgat Bozok Üniversitesi, Akdağmadeni Meslek Yüksekokulu. Bu huzurlu ilçenin en nezih ve köklü eğitim kurumu olarak çeyrek asırlık geçmişinin de gücüyle köklerini salmaya devam etmektedir. Makine, elektrik, grafik tasarımı, çocuk gelişimi, bankacılık ve sigortacılık, mimari restorasyon programları ve 500'e yakın öğrencisiyle eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı kız ve erkek yurtları, kapalı spor salonu, yaşam alanları, sanatsal, kültürel etkinlikleri ve bilimsel faaliyetleri ile bir yüksekokuldan daha fazlası.